Anneciğim arkadaşlarına. Bunu mu göstermek istiyorsun? İyi göster bakalım. Onlar hep gözün bebek oyuncaklarında anneciğim ya. Aa, dur bir bakalım. Sen bas üstüne. Aa, yavaş bas anneciğim, bir görelim ama bir kalk bakalım neler varmış.
Yavaş bas, yavaş.
Bu neymiş? Bir basma. Aa, ayılar.
Basayım
Şimdi ayılar top mu oynuyor anneciğim? Orada bir top var galiba köşede, değil mi? Evet. Dur bir topları şöyle dursun. Aa, çok güzelmiş, evet.
mı?
Tamam, bunu gösterdik. Bu nasılmış? Bunu da göster bakalım bize.
Bu böyle içine kum koyuyorsunuz. Böyle çeviriyor. Bu böyle içine, kamyonun içine kum dökülüyor.
Hadi ya, onu Miraç resmen iyi yazdın oğlum ama güzel düşündün. <laughs> Bebek oyuncağında kum arası anneciğim.
O telefonu var. O telefonu.
Tamam, telefonu da vereyim. Bu neymiş bakalım? Nerede telefon? Ah.
O telefonu.
Aa, telefonu da çok güzel. Aa, bir tırtıl. Ömer baksana, çok tatlış bir tırtıl buldum burada.
Bak, telefon çalıyor.
Telefon çalıyor. Aç o zaman telefonu çalıyorsa. Senin telefonun var anneciğim ondan. Onun gibi değil ama çok benzeri var.
Aslında ondan benim de vardı sepette.
Hmm.
Benim kardeşim de olacak. Annemin karnında. Annem ona tırnak makası aldı. Bak, İçinde onun.
Evet.
Annem bana hep oyun oyun hamuru ben, ben de buldum öyle bakın.
Evet anneciğim, çok güzel. Bir de bunu verdim bakalım. Ver bakalım anneciğim. Hadi göster bakalım onu bize.
Bende de var.
Evet, sen de bir tablet bulmuşsun. Anneciğim alfabeyi sayıyor o, alfabeyi.
Anne korktum.
Bu çok eğlenceli değil sanki, değil mi? Aa, elma diyor. Bir de yiyince ses çıkartıyor. E harfi dedi.
Anne korktu, ödümü patlatıyor.
Piyano.
Anne ben oyuncak bir tane tablet buldum biliyor musun?
Ben bile yanları aldım.
Evet tamam, hadi bakalım. Başka bak bakalım. Gidelim mi? Miraç bu ne? Baksana burada ne güzel bir şey var. Aa, bu neymiş anneciğim? Bak bakalım onu da. Aa, kapıları kapanıyor. Açıldı. Şurada tuşu var. Aç bakalım tuşunu. Kırmızı bir tuşu var altta bak. Kapalı galiba şu an. Şuradan önce şu yeşilden açalım. Sonra da kırmızı tuşuna bas. Kapandı.
Nerede bulalım?
Kapalı. Açık. Aa, ışığı da yanıyor.
Aşağı.
Bir bakayım anneciğim. Şuralarına falan bas bakalım.
Aşağı. Down.
Ben ne diyecektim?
Daire. Üçgen. Kare. Nerede bulalım?
Aa, ne güzel. Aa, piyano anneciğim. Renkli renkli. Çok güzel yanıyor.
Bezelye.
Evet, bezelye.
Havuç, elma, elma.
Evet, hepsini saydın.
Havuç, bezelye,
Süper.
Zebra. Nerede bulalım?
yaban mersini.
Yaban mersini mi? <laughs> O nereden çıktı ya? Yaban mersini.
Şimdi şunu çevireceğim.
Çevir bakalım onu.
Olmuyor.
Olmuyor.